Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Orakuru Whitelist'ine nasıl katılınır bundan bahsedeceğim. Orakuru bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda daha önce incelediğimiz bir platform ve Kickpad üzerinde IDO'su yapılacak 8 Nisan günü. Şimdi Whitelist'ine nasıl katılırız bundan bahsedelim. Toplamda 240 kişi seçecekler. Bunların 100 tanesi elinde 3000'den fazla Keypad token tutanlar arasından seçilecek. 100 tanesi Gleam üzerindeki yarışmada en yüksek etkileşime sahip olan kişiler arasında seçilecek ve 40 kişi ise bu Orakuru platformuna yardımcı olan kişiler arasından seçilmiş. Şimdi alt kısma geldiğimizde toplamda 30.000 adet ORC token satışa sunulacak ve kişi başı 150 dolarlık alım yapılacak. 240 kişi seçilecek ancak ilk gelen ilk hizmet olduğu için sadece 200 kişi alım yapabilecek. Şimdi whitelist detaylarına baktığımızda 7 Nisan günü bu 3000 adet keypad tutanlar arasında bir piyango düzenlenecek. Buradan seçilenler belirlenecek. Yine diğer kısma geldiğimizde burada whitelist detayları var. Bu formu doldurmanız gerekiyor ve görevler de burada yer alıyor. Şimdi alt kısma geldiğimizde burada 4 Nisan günü bu Gleam turu başlamış ve 2 gün sürecek. 6 Nisan'da sona erecek. 7 Nisan'da duyuru yapılacak. Türkiye saatiyle akşam 7'de ve Türkiye saatiyle 5'te 8 Nisan günü alımlar yapılacak. İlk gelen ilk hizmet esasına dayandığı için hızlı olan alım yapacak. Şimdi şu kısma tıkladığımızda videonun alt kısmında vereceğim bu linki. Buraya geliyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz bu Gleam'e. Daha sonrasında buradan size Twitter kullanıcı adınızı girin diyor. Buraya giriyorsunuz. Twitter'da Orakuru'yu takip edin. Kickpad takip edin. Bu 3 tane tweet'i retweet yapın diyor. Telegram topluluğuna katılın. Yine duyuru kanalına katılın. Discord sayfasına katılın. Orakuru web sitesini ziyaret edin. Buradaki Medium makalesini okuyun ve alkışlayın diyor. Bir mem gönderin diyor. Bunu gönderebilirsiniz, göndermeyebilirsiniz. Bunda 3 giriş hakkı veriyor size. Ekstra arkadaşlarınızı yönlendirerek 5 adet giriş alabilirsiniz. Günlük bonus veriyorlar. Buna da erişebilirsiniz. Buraya BEP20 cüzdanınızı yazıyorsunuz. Trust Wallet ya da MetaMask'taki cüzdanınızı yazabilirsiniz. Ancak MetaMask'takini yazmanız sizin yararınıza olacaktır. Zaten ERC20 ile BEP20 cüzdanınızın adresi aynıdır. MetaMask üzerindeki. Sadece ağlar değiştirmeniz gerekir. Buraya Telegram Kullanıcı isminizi yazmanız gerekiyor. Başında et olacak şekilde. Buraya da robot olduğunuzu, robot olmadığınızı kanıtlamak için bir meyve ismi yazın diyor. Buna herhangi bir şey yazabilirsiniz. Apple yazabilirsiniz. Veyahut da başka bir meyve ismi yazabilirsiniz. İngilizce olmasına dikkat edin. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer kazanırsanız 7 Nisan günü açıklama yapılacak. 7 Nisan Türkiye saatiyle 7'de açıklama yapılacak. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.